Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün fiyat performans olarak alabileceğiniz hem ticari kullanıma uygun hem de aynı şekilde aile kullanıma uygun, içi dışı geniş, otomatik bir araçla birlikteyiz. Toyota Proace City. bir beş dizel aynı şekilde motoruyla geliyor. yüz otuz beygir, araba dört çarpı iki. Ayrıca en çok göze çarpan şeylerden bir tanesi yakıt tüketimi. Ortalama yakıt tüketimi dört litre. bir beş dizel olması en büyük avantajı. yüz seksen üç kilometre maksimum hız veriyor fabrika verisi. Bu da oldukça yeterli. Zaten ticarilerde çok fazla hız yapmamak lazım. Onlar da biliyorsunuz hızlar bile değişiyor. İçine geldiğimizde plastik bir aynı şekilde aksam, hafif bir kumaş dayanımı, yine bir plastik kapı kolu karşımıza çıkıyor. Aracın aynı şekilde şöyle diyeyim hatta üç bin üç yüz Newton metre aynı şekilde bir torku var. Bu yüz otuz beygir bir araç.
Hı.
Zaten baktığımızda hem geniş ve yüksek aile aracı hem de arka tarafa kendi valizlerinizi ticari olarak da kullanabileceğiniz bir araç.
Anlatayım mı? Çay koy.
Aracın yakıt tüketimini tam olarak fabrika verisi olarak baktığımızda dört nokta yedi litre ortalaması var diyor.
Ne yapıyorsunuz aşkım? Ne
Proace City diye geçiyor. Aslında şehir arabası olarak yaptığı kocaman bir aynı şekilde bagajı var.
Ee, şey mi?
Araç beş koltuklu, bin beş yüz elli kilo, kocaman bir bagaj hacmi.
Ne? Çay demler mi?
Üst tarafta aynı şekilde tentesi var. Bu tentesini çekip veya tamamen çıkartıp kullanım sağlayabilirsiniz.
Kahve mi içelim? Çıkalım mı? Hı.
Bu da size bir artı sağlıyor. Hemen bagajın şöyle üstünde bir tutamak var. Tutamaktan indirip aynı şekilde hop kapatabiliyorsunuz.
Neyse kahve içeriz ya. Bakarız.
Oldukça da aslında baktığınızda büyük bir yapıya sahip bu araç.
Hadi görüşürüz yarın.
Hemen genel olarak baktığımızda dört bin dört yüz üç milimetre bir uzunluğu var aracın.
Aşağı otoparkta şimdi geldik. Öbür arabaya bakıyoruz.
Genişliği bin sekiz yüz kırk sekiz, yükseklikte bin sekiz yüz seksen milimetre.
Gelir mi?
Aracın aynı şekilde genel olarak donanımlarına baktığınızda A B S, otomatik, işte kör nokta uyarı sistemi gibi gibi şeyler var. Bunları da yolda değineceğiz. L E D farlarını oldukça şık yapmışlar. Yani artık yeni nesillerde aracın dışına da önem vermeye başladılar. Yani dışına baktığınızda oldukça güzel. Yani yüz otuz beygirde biraz daha yolda deneyeceğiz. Ama içine hemen geçelim bir. Bu arada sekiz ileri otomatik bir vitesle geliyor arkadaşlar. Bu mesela benim hoşuma gitti. Çünkü sekiz ileri otomatik vites bende oldukça iyi. Kumaş aynı şekilde bir koltuklar var. Ufak bir yanal desteğiyle karşımıza çıkıyor. Hemen koltuk ayarlarımız yine biraz daha manuel baktığımızda. İçine geçelim. İçinde ortada kocaman bir boşluk var. Buraya bir kolçak koyabilirsiniz ama yine burada su koyma, işte evrak koyma yerleriniz var. Burada bir on iki volt çıkış, yine bir cep. Sonra da biraz daha ticari amaçlı olduğu için oldukça cepleri çok. Hemen şöyle baktığınızda bir ufak torpido. Sol tarafa hemen geldiğimiz orta konsola otomatik şanzımanı kontrol edebileceğimiz, sürüş modlarını kontrol edebileceğimiz yerler. Burada micro U S B var, bunlar hoşuma gitti. Otomatik el freni, klima ayarlarımız. Direksiyon benim hoşuma gitti şöyle. Hemen bir marşa basalım.
Orada hani vitesleri direksiyondan da değiştirebileceğimiz F bir pedalları var. Direksiyonu biraz böyle kareli yapmışlar mesela. Benim hoşuma gitti bu kareli sistem. Hani biraz daha sportiflik katıyor. Araçta hız sabitleyici falan her şey var bu noktada. Multimedya, CarPlay, Bluetooth hepsi de içerisinde var. Ufak bir ekran koymuşlar. Bu ekran dijital bir ekran, analog değil. Artık yeni nesillerde böyle oldu ama hemen şöyle şurayı kaldırdığımızda burada bir ceplik var mesela. İşte evrak koyduğumuzda daha çok işçilik hoşumuza gidiyor. Şu arka tarafta yine ufak bir ceplik var. Aracın burada işte şeritte kalma yardımı, aşırı hız uyarısı, otomatik kısa uzun far değişimi, start stop gibi özellikleri, park yardımı, düşük hava algılama sisteminde aynı şekilde tekerlek patinaj önleyici hepsi var. Yani aracın yani hem ticari baktığımızda da ayrıyetten donanım olarak özellikleri de oldukça güzel. Android Auto navigasyonu bağlayabiliyorsunuz. Hemen şöyle baktığımızda ufak şık bir aynı şekilde bizi karşılayan torpido var ve oldukça geniş, görüş açıları falan çok yüksek.
Selam.
O zaman bir yola çıkalım bence. Yolda deneyelim. Evet, aracın ticari olarak baktığında hemen elinize bir vites gidiyor ya. Bu vitesin olmaması mesela çok güzel. Çok güzel. El frenimiz yine dokunmatik. D'yi aldık. Bu arada emniyet kemeri takılı değilken gidiyor bu. <laughs>
Gidiyor, evet.
Bak önü mesela ne kadar kocaman değil mi cam? Mesela o hoşuma giden özelliklerden bir tanesi. Ama bunlar ticari olduğu için hız sınırları falan hepsi farklı. Bu arada üst tarafta da yine bir ton. Yani bu arabalarda saklama gözü çok oluyor arkadaşlar. Saklama gözü çok olması benim çok hoşuma gidiyor. Çünkü aracı artık böyle spordan çok aile kullanımına geçerseniz o zaman bir yere gideceksin. İşte yolda molda kola içtin, onu koydun, cüzdan koydun, bir şey koydun, bir ton şey koyman gerekebiliyor. Ve bu araçta mesela Toyota da bunu yapmış. Demiş ki benim gözüm çok abi, her yere her şeyi koyabilirsin. Ses sistemi de oldukça güzel. on altı santim, on yedi santim önlerdeki kapı koluna, iki tane tweeter, kocaman ince uzun aynaları, kocaman görüş açısı. Bu da zaten dediğim gibi yine bir göz. Şu ortaya bir kolçak koyabilirlermiş ama. Veya bir şey doldurabilirlermiş. Veya biz mi dolduralım diye bırakmışlar.
Bu en boş paketi ya, belki ondan dolayı otomatiğin en boş paketi bu galiba. Tabii artık her şey şey o, bu adı ne, parana göre değişiyor artık. Araba alırken her şeyi
Fiyat diyorsun, performans.
fiyata çevirdiler. Ya adamlar bir, bir ara şeydi, para parana göre teyip koymuyorlardı ya.
<laughs> Haha, Clio'larda vardı ya.
Hatırlıyor musun o günleri? Ya pa- adam yani teyip koymuyor, arka kapılar, camlar şey, bu manueldi.
<laughs> Manuel. E benim Ibiza işte. Orta paket. Arka camlar manuel lan. Yani kaç para bunun maliyeti ya? Gerçekten hani.
İşte artık para kazanmak için adam yani şu kadar daha para alayım diye.
Bir de o Toyota'nın da sağlamlığı var sonuçta. Baktığında Japon kalitesi de var hani baktığında.
Bu otomatik olması cezbediyor. İstanbul'da artık şey manuel trafik, çünkü trafik cuma artık eskiden şeydi.
Manuel can çekiştiriyor değil mi? Düz mü? Olur. Gene.
Bir U yap düz gidelim. Eskiden yani belli bir günler trafik olmazdı. Şimdi her gün trafik, her saat trafik.
Aynen öyle. Yani hafta sonu hafta içi hiç fark etmiyor. Bu arada en boşunda bile yok lastik basınç uyarı sistemi, hani yüz otuz beygir şöyle bir. Bastım. Dizelin sesini sevmiyorum ya. Gerçekten.
Dizel olunca ses öyle oluyor.
Aynen değil mi? Traktör. Ama mesela direksiyon sertleşiyor. Vallahi diyorum hani hem ticari olarak kullanılabilir hem de aile içinde işte biraz daha bagajı çok olan, böyle köyden bol bol eşya getiren insanlar için de olabilir.
Evet.
Benim için arabanın içi ferah olması iyiydi.
Şu an piyasadaki otomatik olarak en ucuzu bu.
Değil mi?
Şeylerden. Dacia'nın bu tarz var mı bilmiyorum ama Peugeot'un var. Bu var. İşte Fiat'ın falan var ama şu an alınabilecek kampanyada diye biz bunu aldık zaten. Fiyat bakımından otomatik en uygun bu.
Çok iyi. Yani bir nokta üç milyon fiyatı.
bir iki gibi bir milyon iki yüz civarlarında falan.
Otomatik, dizel, az yakan, hız sabitleyicisi olan, ne bileyim radyosu, CarPlay her şeyi olan bir araba alıyorsun.
Otomatik, evet.
Bir de her yerde cebi olan biraz daha hani bu hava atayım, uçayım, kaçayım değil de böyle. Efendi efendi ailemle bir yerlere gideyim.
İşe gitme gelme, iş arabası olarak kullanma.
Köye gideyim geleyim. Hı hı.
Biz genelde iş için almıştık ama yakıt tüketimi de çok az.
Yakıt tüketimi?
Ya bunun ben yani daha yeni aldık. Deneme fırsatımız olmadı ama beş, beşin altı gibi diyorlar yani.
Fabrika verisi ortalama dört diyor.
yüz kilometrede, ha, yüz kilometrede beş ve beşin altı gibi konuşuluyor.
Çok çok az bir rakam bu gerçekten baktığında.
Çok az yani, bedavadan biraz <laughs> ucuz ya.
Aynen.
Ya İstanbul'da yani eğer dedikleri gibi beşin altı çıkarsa yani şey ciddi bir keseye yardımcı olur.
Hani ciddi bir rakam. Abi şu var, e, yani artık öyle bir durumdayız ki otobüsle bir yere gitmek, otobüsle bir yere gitmek daha pahalı kanka.
Kapan.
Yani arabayla daha ucuza geliyor bazen. Yani uzun yol, ben Çanakkale'liyim.
Evet çünkü
Çanakkale'ye için otobüs bileti yedi yüz sekiz yüz lira. Ben arabayla daha ucuza gidiyorum tek başıma.
evet.
E bunu bir de benim araba benzinli. Bir de böyle bir arabayla gittiğini düşün. Sabit doksan yüzde. Bir de beş kişi gittiğini düşün ailenle.
Ya bizim şeyler var.
Şantiyeci arkadaşlar var. Mesela böyle araba, örnek veriyorum, arabası böyle. Memlekete giderken yolcu bile alıyor ya.
Değil mi?
Mesela şantiyeden üç dört kişi alıyor.
Hı.
Otobüs diyelim ki bileti bin lira. Örnek veriyorum.
beş yüz diyor.
Doğuya gidecek. bin lira, bin iki yüz lira otobüs para bileti. Diyor ki yedi yüzer koyalım, mazotu da bedava getiriyor. Beraber gidip geliyor ve bundan kar yapıyor.
Değil mi?
Çünkü araba dört, dört buçuk litre, beş litre yakıyor yüz kilometrede.
Bir de uzun yolda bu ister istemez düşer düşük hızla gidersen.
Tabii.
Uzun yolda üç nokta iki, üç nokta dört diyor fabrika. Şehir içi dört yedi beş diyor, ortalaması dört demiş mesela.
Ya dediğim gibi şu an
Seni bir yerden bir yere götürebilecek en ucuz alet.
en ucuz alet.
<laughs>
Bir de ön paneline dışarıda dikkat ettiysen bilmiyorum. Elektrikli gibi yapmışlar.
Ben de onu dedim da.
Marş yeri yok gibi. Yani şu, ne diyorlar ona? Ön panel.
Pa- panel. Adını unuttum. Izgara.
Yani yok ya, elektrikli araba sistemi vermişler.
Zaten şöyle bir durum var şu an. Ben de demin dedim. Artık arabaları ister istemez güzel yapıyorlar.
Evet.
Hani sol. Ah.
Fark etmiyor, iki tarafta çıkıyor.
Hani ister istemez arabaları artık güzel yapıyorlar. Arabanın dış görünüşü kötü değil.
Satmak istiyorsa
Eskiden mesela işte ne komnetler, monnetler berbattı görünüşü.
evet.
Kötü. Ve hiçbir özellik yok. Yani boş diyorsun ya. Şu boş dediğin arabada çoğu özellik var abi.
Var tabii canım.
Yani yokuş kalkış desteği var, o var var, anti patinaj önleyici var, hız sabitleyici var, multimedya CarPlay var.
Lastik basınç gösterge paneli var.
Hı, dijital ekran koymuşlar.
Şey,
Aynaların elektrikli, camların elektrikli.
öyle zamanlardan geldik ki telefonu bağlıyorsa lüks geliyordu bize, Bluetooth'u varsa diye.
Aynen öyle.
Şimdi bütün ya boş dediğimiz arabalar aslında geçmişe bakaraktan çok dolu.
Çok çok iyi. Yani ben de onu fark ettim. Şu an diyorum mesela benim arabam manuel. Al satıp benim arabayı altı yüz liraya üzerine bir şey koyup al bir tane böyle bir şey. Hem az yaksın hem işini görsün.
Ve artık o şu dizayna baktıktan sonra şey fitesmiş, kalabalıkmış, o kötü görüntü kalktı gitti.
İstemiyorsun ama. Aynen öyle. Ve sekiz ileri şanzıman var. Hani şanzıman da iyi.
Evet.
Uzun yolda ciddi yazlık var sekiz ileri.
Mesela ticari araba diyorsun, kamyonet diye geçiyor. Şey, ya spor arabadan bir farkı kalmadı. Şunun sadece dışı.
Değil mi?
Şunun sadece dışı ticari araba.
Yani aynen içi değil.
İç kısmı değil.
Kesinlikle doğru söylüyorum bu konuda bak.
Sembole şu, yani içeriden sadece şurayı çeksek bunun hangi araba olduğunu çözmeleri imkansız.
İmkansız.
Renault Clio olsun, Punto olsun, Ege olsun, Fiat, Fiat'ın o şey arabaları. Yani şu sistem binek arabalardı.
Aynen öyle. Ben de onu dedim işte. O eski ticaretle binek arasındaki ciddi fark kapatmışlar.
Aynen öyle. Sürüşte de öyle. Yokuş destek. Ya araba normalde de yok.
Aynen.
Ticari diyorsun, adam yokuş desteğini koymuş. Geri kaydırmazlığını koymuş.
Lastik sensöründen tut.
Şerit takibini koymuş. Park asistanını koymuş. Eski şey kalmamış artık.
Değil mi? Yo, o konuda ben de değil mi? Hani mesela anlık yakıt tüketimi ufak bir multimedya ekranımız var burada. Burada kocaman bir multimedya ekranı var. Bu daha çok işte devir saati, hız gösterge, anlık yakıt tüketimi, yol bilgisayarı hepsi burada.
Al şu eski model kedi. Yani asla alıp binmeyeceğim hantal bir arabaydı. bir dokuzdu gitmiyordu abi. Yani bir altı yüz otuz beygir koymuşlar. Tabii bu daha çok işte turbonun basıncı şununla bununla da alakalı. Ama yok yani benim diyorum hani o klasman segment değişmiş dediğin gibi.
Evet. Ya genelde artık ticarileri arabaya çevirdiler.
Değil mi?
Binek araba kadar sürüşü rahat olsun. Adam diyor ki iş yerinde orada burada zaten yoruluyor, ediyor. Bir arabaya bindiğinde kamyon, otobüs gibi sürmesin artık. Rahat normal araba gibi.
Ve pazar payını yükseltmiş bu arada adamlar mesela.
Kullansına döndü.
Sadece ticariden çıkartıp böyle bir araba yaparak ailelere, herkese hitap ederek pazar payını oldukça büyütmüş.
Aynen öyle.
Arkadaşlar videonun yavaş yavaş sonuna geliyoruz. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Bu araçla alakalı yorumlarınızı yazın. Birden fazla bu tarz model var. Karşılaştırmak istediğiniz varsa onu da söyleyin. Hani bence diyorum ya ticariden ayrılmış Samet'in dediği gibi. Samet de bu arada teşekkür ediyorum tekrar. Canım benim.
Demek rica ederim.
R canavarı. Vukuatım benim. Aracın burada sürüş modlarını göstermeyi unuttuk arkadaşlar. Normal mod ve eco mod var. Uzun yolda eco mod alıp daha sakin bir şekilde kullanım sürüş sağlayabilirsiniz. Gayet yeterli bir multimedya ekranında işte yakıt tüketimi ortalama şu an yedi nokta dörtmüş ama şehir içi daha araba yeni. Ondan dolayı yeter.
yüz yetmiş üç kilometrede daha sıfır.
Daha yüz yetmiş üç kilometre.
Daha çıkmadı. Zaten alırken yüz bin alıyorsun. <laughs> yüz kilometrede alıyorsun da.
O niye öyle?
yüz yetmiş. Ya bu deniyorlar araba yoksa geldi uzun yol falan daha hiçbir yere gitmedik arabayla da galiba oradan indir bindir oraya götür test sürüşü yap gibi arızası var mı yok mu diye acaba satmadan şey yapıyorlar mı?
Hmm. Ufak tefek.
Ortalama yüz kilometrede geliyor ya doksandan hmm. seksenden.
Yo, iyiymiş. Ben beğendim bu arada hani. Mesela Chevy'den sonra çok daha önyargılı geldim buna. Yani dedim hani ticari ama belki yeni olduğu için izlenir dedim ama hoşuma gitti.
Ya ticari artık dediğim gibi ticari araba diye geçiyor ama dıştan ticari içine bindiğinde artık bütün arabalar
Değişiyor. Değil mi? Normal bireysel araba gibi.
şey oldu. Bir arabaya döndü.
O zaman yarın tekrar teşekkür ediyorum sana. Canım benim.
Rica ederim.
Yakışıklı, sen bir şey demek ister misin?
Kanala abone olun.
<laughs> O canımsın.